Bakın ilk firarimizi. Bakın çıkmış, aşağıya inmiş. Şşt. Oğlum, kızım. Bu nereye gidiyor kızım? Su mu içecek yoksa? Ah, bu benim peşimde ya Rabbim. <laughs> Ya sen nereye çıktın? Gezmeye başladılar. Yok daha neler. <laughs> Yuvarlak top oldu. Simoş, neye sinirleniyorsun sürekli sen? Yemeğini mi karıştırıyorlar oğlum? Ah ah ah. Seni Simoş yer, çekil. Çekil. Çekil, dışarıya çıkmak yok sana. Çekil. Aha, şimdi. Hii. Kaç eve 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 eve, kendini korumayı öğren çabuk. Oradan nasıl indin, nasıl çıkacaksın şimdi? Heh. Aha, aha. Bak bak, kuyruğa da bak. <laughs> Top oldu korkudan. <laughs> Yürü. <laughs> Kız ya, bunlar çok tatlı ya. Sen uyuyor mu? Uyu uyu. Öbürleri nerede kim bilir. Gezide. Ne oldu şimdi bu? Korku mu? Aha, Dombili de burada. Hepsi burada. Kapıyı bir açtım. Şans acaba nerelere gitti ki gene dedim. Tipe bak. Simavlı'nın dibine gitmiş. Ya bakayım ne yapacak. Simavlı'nın toleransı tavan şansa. Ne anladığını hiç bilmiyorum şansın böyle kafayı kaldırıp bana bakıp. <laughs> Simoş. Simavlı. Kulaklar oynuyor. Simavlı. Bu şans ne yapıyor oğlum sana? Eşek eşek. Gelinciklerin içinde ne kadar güzelsiniz siz öyle. Gecem. Gecem gündüzüm. Bu gecem, o da gündüzüm. Çöp çuvalım da orada sallanıyor. Şanscığım. Huu! Asla duymuyor. Sanki neydi onlar? Şu şeylerin adı. Aa, diktim ya. Sanki iyiler, canlılar gibi. Enginarlar. Aa, bakalım. <laughs> Ne yapıyorsun annem sen yeşil gözlüm? Bebişlerini uyatmış, uyutmuş, çıkmış. Allah'ım sen ne diyorsun öyle? Öyle durur, dakikalarca durabilir. İstikrar, sabit fikirlilik, takıntılı, şimalının dibinden ayrılmaz. Seninle bir gün böyle koyun koyuna uyurken görürsem vallahi şaşırmayacağım. Yaparlar mı? Şans bunu başarabilir. Her gün bir adım daha yaklaşıyor. Arkadaşlar Çiğdem çalışıyor. Hava sıcakken evde çalışıyor. Serinleyince dışarıda, bahçede. Her türlü. Köylü olup da paspas örmesek ayıp olur dedik ya. Yalnız acemi köylü olunca bu kadar büyük bir delik ortada açık kalınca buraya da bir kamuflaj parçası uyguladım. <laughs> Yani örülü bir paspas hayatımda hiç kullanmadım. O yüzden bu kadarcık kusur eksik olur. Yapıyoruz. Şimdi orta kısmını da bitiriyorum. Hepsi bitti. Büyük kısmını da etrafını döneceğim. Bunu da ortaya şap diye yapıştıracağım. Neyimiz olacak? Bir papatya paspasımız. Ne kadar havalı bir sunum yaptım. Aman Allah'ım, bu papatya paspası. Tüm kışımı geçirdiğim paspas. Hak etmedi mi? Etti. Evet. Bakın. Tamer'in taktığı ayna da orada. Ya sadece ayna biraz çok yüksekte kaldı. Ama buna bir çözüm yok. Çünkü rafı aşağı indirmemiz gerekiyor. Sıfırlamak gibi. Bu sefer de ben tencere falan koyarken beynimi yararım. Acaba diyorum aynayı şöyle öne doğru bir yatıklık mı versem, işlevsel olsun diye. Şu anda hiçbir şey bilmiyorum. Orada olduğu için mutluyum sadece. <laughs> Çünkü yerde duruyordu biliyorsunuz. Her şey yavaş yavaş yerleşiyor yerine. Bu kadar yerleşmiş halimiz çok iyi fakat çok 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 işimiz var. Özellikle şu tahtalardan nefret ediyorum. Kiri de çıkmadığı, cilası olmadığı için asla kiri çıkmıyor. Onun için bunun bir silinmesi gerekiyor bu odanın. Sonra bir cilalanması, bir kere daha cilalanması, kahve tonlarında cila ve üzerine de cam cila çekilerek silmesi de görseli de pırıl pırıl olacak. Ama şu anda değil maalesef. O yüzden size bu görseldeki göz kirliliği için Yani özür diliyorum. Artı şu taşın boyası maalesef orası da silinmiyor. Oraya da bir mermer koydurma hayalim var. O da olunca burası mis gibi olacak. Çekimlerde biraz çirkinlik yaratıyor. İdare ediyoruz. Tabii karşıdaki dolabımızın da silinip cilalanması gerekiyor. Hiç konsantre olamıyorum onlara şu anda. Hiç canım istemiyor. O yüzden duruyorlar. Duruversinler diyorum. Bu arada <laughs> bebeklerden bir siyah aşırı derecede bana düşkün, gelip buramda kucağımda uyuyuverdi bugün. Şaşkınlık verici. Geziyorlar. Aşağı inen var. Dışarıya, şuraya. Ondan sonra bakın o köşedeki kireçler de daha temizlenecek. Temizlik çok var. Fakat burada temizlik anlayışlarımız farklı olduğu için, hani bir de insanların hayatları bahçe olduğu için ben şimdi o temizliği isteyebileceğim bir destek de bulamıyorum. O yüzden takılıyorum işte. Şöyle bir iş, şimdi bununla kafa dağıtıyorum falan. Gececim şimdi bebişleri uyutuyor, oraya koyuyor. Bebişler seyahate çıkıyor. Hiç durmadan. Geziyorlar, ediyorlar falan. İyiler, canlandılar, hareket halindeler. Şevval çok büyümesinler istiyor. Onları görmek istiyor bebek haliyle. Bakalım. Zaten benim için çok ağır büyüdüler. Ay, çok yavaştı sanki. Çünkü sürekli gözümün önündeler ya, o yüzden belki de. <clears throat> Baksana. Ay, çok tatlı. Uş, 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 pü maşallah. Bakalım bebek maması gelecek. Şevval'e söyledim. Malum mama konusunda bana destek oluyor. Evdeki kedilerin mamaları konusunda. Aman kule kışı kaşınmış. Bakalım bebişlerimizin maması gelince yiyecekler mi? Çünkü belki de istiyorlardır artık diye düşündüm. Bu var ya, bu benim hastam bak. Direkt bana geliyor ya Rabbim ya. Şimdi var ya tırmanıyor. Buralara çıkıyor. Yatıyor. Ay, ayaklarımı kemiriyorlar. Gel kızım. Karam diyorum ben de buna. İsmini takmadım ama gel Karam, gel Karam, gel Karam. Oy benim çok tatlı kalam bu. Bu ilk doğan galiba, bilmiyorum ama. Ne ne ne? Çok tatlı değil miyim? Gözler daha bebiş gözü. Anneye bak anneye. Anne orada onları besler, kenara çekilir yatar. Melek gibi. Velhasıl böyle arkadaşlar. Anam, anam. Upşt, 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 upşt.
Neden ben uzandığımda yanıma geliyorsun? Sen şimdi benimle duygusal bağ mı kuruyorsun? Şşt, sana diyorum. Ama ben aşırı duygusal bağ kurmak istemiyorum. Belki seni ileride çöpe atabiliriz.
Ya sen niye sürekli bana geliyorsun? Ben şimdi çok çok büyük çıra kestim, yoruldum. Allah Allah, koltuktan tırmanıp yanıma geliyor hemen. Kız, anana mı benzettin beni? O kadar mı karardım? Vii. İyice karardım desene. Ah, size öbür tarafı da gösterebilir miyim? Sen ne yapıyorsun? <laughs> Hayır, sen neden öyle geldin? Allah, biz ne edeceğiz bunlarla? Bizim buradaki çöpü atsam hemen anlar, geri getirirler sizi. Tamam gidiyorum be dedi. Bu kadar laf edeceksen aha da gidiyorum anama doğru. Pü maşallah, pü maşallah. Arkadaşlar, bu enginoşlar ne olmuş? Görüyor musunuz? Herhalde canlanırlar. Kız ben sıkıldım. Dedim bir Fatma'ya gideyim. Bir Arazay da bahçeden geliyordu, seslendi. Çok susadım. Ona su yetiştirdim. O şimdi evde dinlenir. El işimi aldım. Çöpümü aldım. Atın beni dedim. Sokaklara atladım. Birazcık bakayım evdeyse otururum. Sonra gelirim. Şu yakın yerlerden taş toplarım. Uzaklardan itek. Her yer sinek ya. İtiklemek çok zor. Ya beni yemeyin. Biraz önce Yıldız Tilbe'yi izledim. Köpekler hayvanları yiyor. Toplamalıyız falan dedi. Ondan sonra şunu düşündüm. Kapıyı kapatırsam düşündüğümü söyleyeceğim. Ne kadar enteresan dedim şöyle hayat. Hayvan severler ve sevmeyenler diye iki grup mu oluşuyor yani? Sevmeyenler diye bir şey olamaz ki ya da sevenler diye. Yaratılmışlar, katlanmak zorunda birbirlerine. Sorunlu olanlar aradan çekilir. İnsan, hayvan fark etmez ki. Bana göre. Sevmemek diye bir şey zaten hakkımızda yok.
Ondan sonra geçici olarak geldiğimiz dünyada sevmemek diye bir şey hakkımız yok. Öyle bir şey yok bence. İkincisi, sorun olan her şey bunun cinsiyeti, ırkı, türü vesairesi olamaz diye düşünüyorum. Sorunlu olanların hepsi toparlanır. İnsan da gördüğümüz gibi hapse gidiyorlar. Ne ilginç ya. Ya bir de bilmediğimiz bir zincir var yani. Hayvanlar arasında, insanlar arasında, hayvanlar arasında bir zincir var. Yani bir türünü yok edince bir şeyi tetikliyoruz ya. Yani niçin böyle yapıyoruz bilmiyorum. Bazen de çok benciliz galiba. Burası kilitli. Evde değil de olabilir. Yani cevizleri bir görseniz. Şöyle göstereyim, cevizler büyüyor. Yani bizi şeylerin hakkını birilerinin koruması gerektiği saçmalığından da sıkıldım. Herkes aynı şey tarafta olmalı yani. Canlılara kıymet veren herkes aynı tarafta olmalı. Ya bir ormana gitmek istiyorum. Ormandan adaçayı. Ondan sonra şey ya, bir şey vardı ya, yağ konulan kantaron. Onları toplamak istiyorum. Bakalım. Fatma abla da evde yoksa boşa gidiyorum da. Ondan sonra onları toplamak istiyorum. Küçük küçük demetler yapmak istiyorum adaçayına. Bakalım. Çobana giden bir tane komşu var ormana. Saçlar da fırladı. Onu hem ziyaret edeceğiz. Piknik gibi. Hem ona gideriz. Bakalım bir plan yapacağız. Kuşlar. Çık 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 çık. Ben geldim. Kapıya. Bakalım evde mi? Bilmiyorum.
Yol üstünde erik yemekle meşhur. Meşhur burası. Yengemi getirdim ama tatlı diye sevmedi. Tatlı istemiyor eriği. Biz de tatlı ararız. Uzaktan çekeyim, ses yapacak karşı koç. Bakayım evde mi? Görüşürüz. Evde yoktu. Birkaç erik toplayıp ay şöyle diyorum Zahide'ye doğru gideyim. Baksanıza şunlara maşallah. Patatesler. Bakın bakın. Uş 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 uş. O ne be? Kaçak, o nasıl kaşınma? Sen yoksa dışarı mı çıkacaksın? Eve telefonumu almaya geldim. Bakın. Ana. Ana. Anam doğayı görmek istermiş benim kuzum. Uy uy uy. Taş topluyorum. Bir şuna bakın. Size taş gösterecektim ama şuna bakın. Şimdi gezmelere çıkmış. Ne yapacak acaba? Babasına bak, babasına. <laughs> Ya bakın mesela taş topluyorum ya. Karşınıza böyle şeyler çıkıyor burada. Amatist madenlerinin olduğu bir bölgedeyim ben. Bakın. Yani taşlar çok güzel. Tabii ki şuna bakın. Allah Allah. Çöpleri toplarken karşımıza böyle doğal taşlar çıkıyor.
Mor olanı, pembe olanı çıkmıştı. Mor olanı çıktı. Bunları şuraya atayım. Şunu bir göstereyim size. <laughs> Sana sıkma sen. Seni kargalar alır götürür. Ay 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 ay, benim kızıma bakın. Benim kızıma bakın. Annesi diyor ki çıkma istersen diyor. Yavrum. Hadi gez bakalım. Şimdilik ben şey yapıyorum. Şekerler, güzel taşları topluyorum. O böyle iğne gibi olanlar haricinde. Bu çok güzeller bunlar. Bunları böyle şimdi özel olanları kırmızı. Onları şey için kullanacağım. Ay, şurada da var mesela. Dediğim gibi süsleme için. Tipe bak. Ay! Ay! Annesi! Bugün taş toplama işi yapıyorum. Şu köşeden bu kadar toplandı. Oradan da o taşı buldum gördüğünüz gibi. Yavaş yavaş toplanacak işte. Sürekli çıkacak. Çünkü kazıdığımız zaman da çıkacak ama üst tabakayı bir alalım da sonrasına da bakacağız inşallah. Ay bu inmeye çalışıyor. Bir yandan. Sen inme be. Daha çok küçüksün. Sen inme ya. Vuu. Hele gel kızım. Gel benim kızım. He? He? Hadi çık bakalım, o kadar çok mu istiyorsun? Ha? <laughs> Ne? Annesi. Ay yok, o kara olanmış. <laughs> Çok çiroz. Aa, Simoş, sen orada mıydın oğlum? <laughs> Oraya saklanmış. Kabaklara yatma, tamam mı? Hoş geldin. Günaydın. <laughs> Bak bak. Geri çıkıyor. Oy oy, annesi geldi. Seveyim bir seni ben. Laf anlatmasına bak. Ya nasıl güzel bir şeyler anlatıyor yavrum ya. Arkadaşlar görüyor musunuz? Bayağı çok Taş çıkardım. Açıkçası şuralar daha önceden gördüğünüz gibi çöpler atılıp, taşlar, çöpler atılmış ve yığılmıştı. Ben onları bir miktarını, daha çok var tabii ki de. Baksanıza her yerde, her yerde çok var, çok. Ondan sonra şöyle bir kazıdım. Toprağın içini eledim. İçinden çöpler çıktı, taşlar çıktı. Ondan sonra çiviler çıktı. Bunları ayrıştırdım. Bu bölümü ve oradaki taşları toparlamaya çalıştım. İşte şu kısımları biraz yaptım. Çok yordu beni. <laughs> Kolay değil çünkü kazı, ayrıştır. Hatta bunlar bile atılabilir. Çok kötü burası da. Gene de bilmiyorum, bakacağım. Belki bunları da attırırım. Şimdi hatta aramayı planlıyorum. Yarın gelebilirse biz bu çöplerden kurtulalım. Şimdi vallahi bir terledim. Toz toprak oldum. Ay. Ondan sonra bir duş alacağım. İnsan berbat oluyor. Şöyle şu kadarını yığdım. Oradan çıktı. Şuradan biraz çıkanları oraya attım. Şimdilik böyle. Bakalım ben bir telefon edeceğim. İnşallah olumlu sonuç alırsak yarın da bunlardan kurtulurum.
Bahçede bu sürece kadar bulduğum taşlar bunlar. Bakın bu daha çok amatist renginde, mor renk. Bu bir taş daha vardı. O taşı hatırlamıyorum. Ona çok benziyor doğal taşlardan. Gördünüz mü? Çok şekerler. Bunlar da anılarım arasına saklanacaklar. Vay be. Doğaya bak ya. Mucizeler yaratıyor. Evet. Kaçak da mucizeler yaratıyor. Bana dalıyor, hırlıyor. Değil mi Kaçak? Iıı! Çok çirkinsin. Çok. Kızım. Simoş. Akşam oldu mu oğlum? Simoş yemeğini yedi. Ben klasik. Tarçın eve mi geleceksin? Oy oy benim kızım. Haydi gel. Hayır Simavlı, sakın bağırma. Sakın Simavlı. Onun yemeğini yiyor. Hadi geç Tarçın, Tarçın. Geç. Geç, koş koş koş. Burada bekleyeyim ki yoksa onu mahveder. Yemeği artmış ama. Oha. Gece? Yok, kara olan. O ne le? O nasıl oturmak ya? Tiplere bakın Allah aşkına.
Biraz dedim ki hadi şu enginarları sulayayım. Hadi orayı sulamışken orayı sulayayım, orayı sulayayım derken yani suladık anlaşıldığı üzere. Sulamadan önce de bu molozlar için aramam gereken bir kişi vardı. Onu aradım. Ondan sonra işte molozları daha önceden götürdüğünde işte 250 liraya götürüyor. Bir saatte topluyor işte bunları. Gördüğünüz şeyler işte. Ondan sonra muhtemelen yakın bir yerlere atıyordur. Elimden geldiğince içine ne plastik ne cam, hiç taşın dışında ve toprağın dışında hiçbir şey bırakmıyorum ama bunun dışında da yapabilecek hiçbir şeyim yok. Artık kendi nereye götürüyor hiçbir fikrim yok. Öyle saatlerce gittiği bir şey yok. Muhtemelen yakın bir yere atıyor ya da isteyen birisi olursa hani bataklık gibi. Hayır Simavlı. Hayır Simavlı. Otur. Yemedin. Fazla geldi o sana. Otur oğlum. Korkuyorlar. Yesinler onu. Sana fazla geldi. Ondan sonra dedim işte böyle bir moloz şeyi var. Ne zaman müsait olursun? Nereye atacağım? Ben ne bileyim, şimdiye kadar hiç sormadığı bir şey. Yani bana lazım değil. O normalde birilerini arıyor işte, sen şuraya bir şey lazım diyordun işte geçmek için, işte kapatmak için. Sakın Simavlı. Konuşamıyorum senin yüzünden. Ondan sonra ben nereden bileyim dedim, her zaman sen nereye götürüyorsun oraya. Ha tamam, yakın şuraya bir yere koyarım ya falan dedim. İyi dedim. Ne kadar bu? Nereye atayım diyor. Ne kadara götürürsün diyorum. Fiyatı öğrenebilir miyim? Ondan sonra ya ben bugün 1000 liralık mazot aldım da 500'e götürürüm. Yani ben 1000 liralık mazot çok pahalandı, çok gideceğim de gideceği yer yani bir adım. Ben bütün mazotu bitirecek değilim. Bunu da anladım. Sonra dedi ki 500 de bana verirsin. Nasıl yani? 1000 lira mı vereceğim? Ben biraz borca girdim de. Kusura bakma da dedim, ben senin borcunu ödemekle mükellef miyim yani? Ben senin borcunun sorumluluğu bana mı ait? Böyle bir söz olabilir mi ya? İşte benim hanım gidiyor bir yemeğe 500 lira. Kardeşim kaçta gidiyor kadın? Sabahın 8'inde gidip akşamın 5'inde geliyor. Sen bir saatte burada bunları toplayacaksın ve her zaman uyguladığın prosedür 250 liraya atmaktı. Şimdi 500 liraya doldururum, 500 liraya da atarım diyorsun. Ya ben bir kere 400 falan diyecek de işi düzeltiriz belki diye düşünüyorum. Hadi 250 olmadı, 300 de olmadı, 400 olsun. Bir de 500 de içine atma işi bu yeni. İşte ben şurada şuraya şeye gittim yemeğe 800 lira. Diyorum ki burada akşama kadar kalmayacaksın ki, tüm gün için geçerli bir şey değil. Bu nereden çıktı? Yani komik kısmı mı, sinir edici kısmı mı söylesem, borcu varmış biraz, borca girmiş. Oldu siz de gönderin de biz borcu ödeyelim böyle biz yani. Böyle bir şey var mı ya? Dedim kalsın, sağ ol, almayacağım. Sürünürüm gene vermeyeceğim. Böyle bir şey yok ya.
Yani ayıp diye bir şey var. Alternatifim yok diye böyle yapmanın da bir anlamı yok. Ya bir de iletişim kurmakta zorlandığınız insanlarla iş yapmak çok zor. Ben sana 500 demedim ki. Kaç dedin? Sen öyle yanlış anlıyorsun. Kaç lira dedin? 400. Yani 900. Geri adım atıyor 100 lira da. Ya dedim ki tamam tamam kalsın. Tamam kalsın. Yani her şey istemenin adabı vardır ya. Benim borcum var. Günlük yevmiye şu kadar. Bir sürü alternatif. Bana ne dedim onlara örnek gösteriyorsun ya. Kadın sabahın 8'inde gidip akşam 5'ine kadar ekinde ekin ekiyor. Yok ağaç dikiyor, yok kozalak ayıklıyor. Sen bana onu örnek gösteriyorsun. <sighs> Ay.